Ki uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarından da açıklamalar geliyor. Bugün bir açıklama var. Faizler düşecek, enflasyonda tek hane gözükmüyor diyor. Türkiye'de politika faizinin 2024, 2025 ve 2026'da sırasıyla %35, %20 ve %15 olacağını öngörüyor kredi derecelendirme kuruluşları. Ortalama enflasyon tahminlerine de baktık. %53 2023 için, %48,1 2024 için, 29,5 2025 için, 18,0 2026 için. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Şimdi şöyle, o ortalama enflasyon orta vadeli programda da benzer. Bu biraz karıştırılıyor. 2024'te ilişkin %33 enflasyon beklenirken ortalama enflasyon yüzde, yanlış hatırlamıyorsam orta vadeli programda da 53. Çünkü enflasyon düşüşte ise ortalama daha yüksek çıkar, yükselişte ise daha düşük çıkar. O bir matematiksel hesaplama.
Evet.
Yani herkes bunu bilmek durumunda değil ama orta vadeli programda görülen hem enflasyonun genel olarak bir düşüş eğilimine girmesi hem de büyümenin %4'ün üzerinde kalması birbiriyle bağdaşmıyor. Zaten demin yaptığımız değerlendirmelerle bu çok bağlantılı. Gerek 2021'de gerekse 2022'de ekonominin çekiş gücü özel tüketimden kaynaklandı. 2021'de yanılmıyorsam 17.9, 2022'de de 10.9 veya 10.8'lik bir artış oldu. Şimdi önümüzdeki 3 yılda bunların %3 civarına düşmesi bekleniyor. O orta vadeli programda böyle öngörülmüş. İnsanlar tüketmeyecekler. Nasıl bu kadar yüksek bir büyüme olacak? Bu birbiriyle uyumlu görünmüyor. Bu nasıl mümkün olur?
Çelişkili.
Genelde ihracatı çok arttırırsınız, üretiminizi dış aleme aktarırsınız, işçi ücretlerini düşürürsünüz, rekabet gücünüzü arttırırsınız. Ben Mehmet Şimşek'in aklında da böyle bir senaryo olduğunu düşünüyorum. Ama dünya ortamı da çok uygun değil.
Evet.
Türkiye'nin bir numaralı ihracat kapısı olan Avrupa Birliği'nde başta bir numaralı ihracatta bir numaralı sırada yer alan Almanya olmak üzere ciddi bir durgunluk, hatta daralma eğilimi söz konusu. O nedenle bu senaryonun da gerçekleşmesinin ben kolay olmadığını düşünüyorum. Ama diyelim ki bu senaryo gerçekleşti. Zaten Mehmet Şimşek'in dilinin altında da bu var. Dikkat ederseniz ücretlerin enflasyona olan bağının kopmasından bahsediyor. Yani reel ücretleri daha düşüreceğiz diyor. Bireysel kredilerin ve kredi kartlarının hem maliyetinin hem de miktarlarının sıkılaşacağını söylüyor. Yani insanların hem ücreti düşecek hem borçlanamayacaklar. Borçlanırsa maliyetleri de artacak.
Dolayısıyla vatandaşı uzun bir süre daha zorluklar bekliyor diyebiliriz buradan sanıyorum.
Şimdi kararlar alındıkça evet, şunun için bunları tekrarlamak zorunda kalıyoruz.
Peki.
Ekonomi yorumcuları, sizin kanalınızda da zaman zaman görüyorum ama diğer kanallarda daha yaygın. Çok doğru politikalar izleniyor, doğru yoldayız diyorlar. Bu bazı makro dengeler açısından anlamlı olabilir ama ne yazık ki sade yurttaş açısından bu politikaların uygulanması hiç daha parlak bir gelecek ifade etmiyor. Şu sorulabilir, eski politikalara, nebati politikalarına mı devam edilseydi diye.
Peki.
Hayır, onlar da yanlıştı. Zaten o zamandan Türkiye'nin bir domuz bağına sokulduğunu, seçimden sonra hangi politika uygulanırsa uygulansın ne yazık ki sade yurttaş ücretleriyle geçinen emekçiler açısından cazip bir geleceğe işaret etmediğini söylüyordum. Başka arkadaşlarımız da söylüyorlardı. Ne yazık ki bunu doğrulayan bir senaryonun uygulandığına tanık oluyoruz.
Peki. Sayın Kozanoğlu, çok teşekkür ederiz kıymetli katkılarınız için.